Uf lan, hava çok soğuk.
Vallahi Allah.
Buraya bak lan.
50 kuruş ver lan. Ne?
50 kuruş ver lan.
Abi benim 50 kuruşum yoktur.
Ne demek yok lan?
Oğlum döveriz ha.
Gel lan buraya. Nerede lan bu? Hele bir onu bulursam ağzını burnunu kıracağım ha. Nerede lan şu bizim? Yok mu? Hele bir onu bulursam ağzı burnunu kıracağım.
Vallahi ben de yumruklarımla döverim.
Şuraya baksam mı acaba?
Bak bak.
Neredesin lan? Burada lan. Tut lan şu yavşa. <laughs> Tut lan. Allah.
Abi. Abi yapmayın abi.
50 kuruş.